Irak'taki mahkeme Saddam Hüseyin'i idama mahkum etti.
Evet.
Ondan sonraki gelişmeler ülkede bayağı enteresan. Mesela Irak Cumhurbaşkanı Talabani'nin şöyle bir demecini okudum. Bugün de ayrı bir demecini okudum. Talabani diyor ki ben diyor idam cezalarına karşı olduğum için diyor. Bu diyor kararın altına diyor ben imza atmayacağım diyor. Yardımcım imzalasın diyor. Şimdi baktı olmuyor. Tepkiler geldi herhalde. Bugün de demiş ki ben demiş Celal Talabani olarak mahkemeden büyük değilim ki. Mahkeme karar verdiyse verdiği kararı uygulasın demiş. Yani hep konuştuğumuz dik duramama var ya, nasıl bir şeydir? İdam edilmesi kararı veriliyorsa, eğer senin de benden büyüktür dediğin yargı bu kararı veriyorsa, senin gönül rahatlığı içerisinde altına basman lazım imzayı. Sorumluluktan kaçma, dik duramama, bunlar ne kadar kötü şeyler değil mi? Talabani deyince aklıma gelen bir atasözünü söylemek istiyorum. Yavşak büyür, bit olur, enik büyür, it olur. Nedense bu bende hep hemen aklıma, Talabani'ye tam uyan dedim Cumhurbaşkanı'na, Irak Cumhurbaşkanı'na uyan atasözü budur dedim.